Evet efendim. Ben, bana çorba servisi yapılıyor. Şimdi beslenme uzmanımız e, Buket Hanım'la birlikte izledik ya. Şimdi diyor ki bir tadına bakalım artık. Evet.
Şöyle.
Posalı yani lifli gıdalarımızdan biri. Dolayısıyla çok güzel bir çorba oldu. Lütfen önce siz tadın.
Birazcık sıcak ama bakalım.
Evet, sıcak haliyle. İçinde neler vardı? Hemen bir tekrarlayalım lütfen Ayşe Hanım.
İçinde yarım su bardağı aşurelik buğday, yarım su bardağı nohut, bir çay bardağı yeşil mercimek, iki adet kuru soğan, üç dört adet kırmızı biberimiz var.
Çok lezzetli.
Kokusu çok güzel her şeyden.
Evet.
Ben öncelikle kokuya çok bakıyorum.
Karbon
Önce hani gözü doyurmak derler ya, o koku da çok önemliymiş. Doğru mudur?
önemli tabii.
Ee,
Beyne iyi sinyal gidiyor, iyi tatlı, lezzetli olduğuna dair.
değil mi?
Evet.
Hı hı. Geceden aşurelik buğdayla nohutumuzu ıslattık. Sabahleyin onları pişirdik. Pişirdikten sonra bir tencereye aldık. Diğer taraftan da bir çay bardağı yeşil mercimeği bir on dakika haşlayıp onun siyah suyunu süzdüm. Hepsini bir tencereye aldım ve iki adet büyük soğan doğradım. Bunun olmazsa olmazı kar, kırm-, pardon, kuru soğandır. Çünkü soğan buna büyük lezzet verir.
Hı hı.
Soğanlarımız pişinceye ve yumuşayıncaya kadar tüm malzemeyi pişirdim ve içine kırmızı biberimizi ekledim. Onlar da pişti. Daha sonra tuzunu ilave ettim. Çorbamız piştikten sonra, iyice yoğunlaştıktan sonra diğer tuzu az mı?
Tuzu az, tuzu. Tuzu az olmuş. Nasıl? Hiç mi yok?
Var. Bak, o zaman malzemeye az geldi tuz.
Var mı? Hmm, bol yapın dedim ya. <laughs>
Malzemeye az geldi.
Tuzu az. Çünkü ben şöyle bir şey, yemeğe hani e, yaparken atıyorum tuzu. Onun dışında yani annem de yapsa veya dışarıda da yesem ekstra tuz eklemiyorum.
Hı hı.
E, o yüzden yemekten aldığım tuz hemen anlaşılıyor. Tuzunu az yapmışsınız, az, az koymuşsunuz ama güzel olmuş.
Yok, çok lezzetli olmuş.
Vallahi harika.
Ellerinize sağlık. Bayıldım.
Yani besleyici olarak da çok güzel.
Evet.
Hı hı.
Siz ne dersiniz?
Özellikle çocuklar için ideal bir çorba.
Evet.
Ee, niye? Çünkü bazı çocuklar yine kuru baklagilleri çok fazla tüketmeyi sevmiyorlar. Kuru fasulye, nohut, mercimek gibi yemeklere uzak duruyorlar. Onu yemeyen e, çocukların anneleri için güzel bir tercih bu alıcı çorba. Çünkü içerisinde hem nohut var, hem yeşil mercimek var, hem aşurelik buğday dediğimiz e, buğday var.
Hı hı. Evet. Buğday var.
Bunlar da tabii ki e, posanın başlıca kaynakları.
Ben annelere bir tüyo verebilir miyim? Şimdi çocuklar, aa bunun içinde bu varmış, şu varmış, nohut varmış, mercimek varmış diyecekler. Dolayısıyla bunu rondodan geçirdiğimiz zaman içinde ne olduğunu anlamıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla yedirmesi daha kolay oluyor, değil mi?
Evet, öyle de olabilir tabii.
Ama şunu ilave etmek istiyorum.
<laughs>
Rondodan geçirmek güzel bir tercih değil.
Bak şimdi.
E, çünkü çocukların, evet, yani hem posası hem de posadan önemli bir şey var.
Çünkü posa.
Çocukların besine alışması. Hep söylüyorum, yiyecekleri karıştırıp blenderdan çok fazla geçirmeyin diye. Bu sefer çocuk ne yediğini tam olarak bilemiyor.
Hı hı.
Tam olarak bilemediği için de ileride siz nohut yemeğini koyduğunuzda onu tüketmemeye başlıyor.
Hı.
Yediği şeyin farkında olsun.
Hı.
Peki madem, yani bir tüyo vereyim dedim. O da yine <laughs> yine bomba patladı yani. Peki, gerçekten çok güzel olmuş.
Gerçekten. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Yani e, tabak tabak yenilecek bir çorba.
Afiyet olsun.
Tamer Bey'e de yetiştirdik. Tamer Bey'e de verdik bu arada. Ona da sevgiler. O da yolda gidiyor şimdi.
Sağ olsun.
O yüzden tattırdık. Gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi kızarmasını mı bekliyoruz?
Evet, kızarmasını bekliyorum. Çok az kaldı.
Peki e, patlıcan özellikle tercih ettiğimiz yemeklerde tercih ettiğimiz çok önemli sebzelerden biri.
Hı hı.
Yemesi de çok keyifli.
Hı hı.
E, nikotin oranının yüksek olmasına ne dersiniz?
Evet. Ee, tabii ki bu sigara kullanmak gibi bir şey değil. Şimdi insanlara direkt nikotin oranı yüksek dediğimizde korkunç bir şey oluyor.
Ben öyle düşünüyorum. Değil mi? Evet.
Ama e, çocuklarda çok fazla tercih ettiğimiz bir sebze değil patlıcan. Hiç kullanmayın değil ama yani yedirdiğiniz sebze yemeği ıspanak olursa, semizotu olursa, bamya olursa, taze fasulye olursa daha faydalı olur. Besin değeri de düşük bir sebze çünkü.
Hı hı.
Nikotin oranı olmasının yanı sıra besin değeri diğer sebzelere göre daha düşüktür patlıcanın.
Peki biz yetişkinler için e, patlıcan gerçekten damak tadı olarak da çok lezzetli.
Hı hı.
Tüketime nasıl dikkat etmeli miyiz çocuklar gibi?
Hayır hayır, hiç öyle bir şey yok.
Hı hı.
Ee, gayet nasıl günlük hayatınızda kullanıyorsanız patlıcanı o şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü bu sigara gibi bir şey değil dediğim gibi.
Evet.
Sonuçta sebzeden alacağımız nikotinin miktarı e, çok çok az. Sizin içtiğiniz bir sigarayı bile kiloları karşılamaz.
Hı hı. Keşke patlıcan olsa.
Evet, keşke patlıcan olsa yediğiniz.
<laughs> Evet.
Yine posası olduğu için özellikle bağırsak hareketlerini arttırıyor. O yüzden hiç böyle endişelere kapılmadan rahatlıkla tüketebiliriz.
Hı hı. Peki kolesterolü e, engelli, engellediğini söylediniz biraz önce posalı gıdalar için.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onu biraz daha açabilir miyiz?
Kolesterolü nasıl engelliyor? İlk önce mekanizmasından biraz bahsedelim.
Evet.
Şimdi posa e, bağırsaklarda yağların emilimini engelliyor. Emilimi engellediği için, yani tamamını engellemiyor tabii ki. Yağlı tuzlu yiyelim yiyelim, posayı alalım ondan sonra bir şey çıksın değil.
Evet. Ha, yani ben...
Ama e, miktarını azaltıyor. Emilimi azalttığı için kötü huylu kolesterolün özellikle L D L'nin yükselmesini engelliyor.
Evet.
Ve H D L'nin yükselmesini sağlıyor fazla posalı tüketmek.
Hı hı.
H D L'de iyi huylu kolesterolümüz. İyi huylu kolesterolü yükseltiyor, kötü huylu kolesterolü düşürüyor.
Vallahi ne güzel şeymiş. Haftada iki kez tüketmemizden bahsettiniz.
iki üç kez kuru baklagil, her gün mutlaka iki porsiyonla dört porsiyon aralığı meyve, üç dört porsiyon aralığı sebze.
İki üç kez kuru baklagil. Evet. Hı hı.
Mutlaka, tabii sadece sebzede meyvede değil, yediğimiz ette de sütte de posa miktarı var.
Hı hı.
Sadece diğerlerine göre biraz daha az.
Peki Ayşe Hanım artık servis yapacak bize. Ben bu sırada Karşıyaka Belediyesi'nin bir duyurusunu yapmak istiyorum. Yani biz açılışlara alışığız ama hani buradan duyuru yaparken de bir, iki, üç diyoruz ama Karşıyaka Belediyesi Yarın yedi tane projeyi, projenin açılışını yapıyor. Evet, bunlar nelerdir? Hemen sayayım size. Ahmet Taner Kışlalı Rekreasyon Alanı, Karşıyaka Belediyesi ikinci Hizmet Binası, Sağlık Evi, Kadın Sığınma ve Çocuk Evi, Türkan Saylan Kız Konuk Evi, Yamanlar Gençlik Eğitim ve Kamp Alanı ve Cumhuriyet Anıtı. Şimdi yedi tane proje olunca bir dolu gün ediyor. Saat on dörtte Ahmet Taner Kışlalı Rekreasyon Alanı'nda olunacak. Karşıyaka Belediyesi yedi açılış yapacak. Bu açılış törenlerine de sizleri davet ediyor efendim. İzmir'in her neresindeyseniz siz de bu açılışlara katılabilirsiniz. Sosyal belediyecilik anlayışı içerisinde birçok projeye zaten başkanımız da, sevgili başkanımız da birçok defa anlattı ve yedisi bir arada olacak ve hepsi bambaşka yerler ve hepsi birbirinden sosyal ve amacına ulaşmış, önce insan diyen başkanımızın açacağı çok güzel bir proje, önemli alanlar. Evet, bu sırada bunun da duyurusunu yaptıktan sonra Ayşe Hanım bize patlıcanımızı tattıracak ve biz programı sonlandıracağız. O zaman görünüşü zaten güzel, içindeki malzemeleri de biliyoruz. O yüzden biz sonrasında tadalım. Evet, bugün de programın sonuna geldik. Evet. Sizlere çok teşekkür ediyoruz sevgili Buket Hanım. Haftaya Perşembe görüşmek üzere diyoruz. Ayşe Hanım, Salı günü görüşüyoruz zaten.
Sağ olun.
Evet efendim. Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Şimdi müzikle bitireceğiz. Cem'e pası atacağız ama yarın görüşene dek hoşça kalın diyoruz.
Bir sayfa kopuyor zamanda, ayrılırken sen yanımda. Bu aşkın daha en başında korkuyordum ben sonunda. Bir günah gibi gizledim seni, kimse görmedi seninle beni. Ağlarken içim güldü gözlerim, bir günah gibi gizledim. Ağlarken içim güldü gözlerim, bir günah gibi gizledim.